Şimdi neyle oynayalım biz? Ada nerede? Adayı bulalım gel. Gel gel adayı bulalım. Buraya mı girelim? Ada nerede acaba?
Ama bunu burada ada.
Hadi çağır adayı. Çağır bulalım.
Ama bunu buldum işte.
<clears throat> Çağır adayı bulalım.
Ada.
Neredesin de? Topların arasında kayboldu galiba.
Neredesin? Ada neredesin? Neredesin Ada? Ada neredesin?
Galiba burada değil Öykü.
Ama burada kadar. Ne kadar? Ne kadar?
Tamam. Hadi Öykü oradan güzelce kay. Sonra adayı tekrar aramaya devam edelim. Tünelden mi geçiyorsun? Öykü tünelden geçiyor şu anda. Evet çıktı. Tünelden çıktı. Heh, neredesin Öykü? Aferin sana. Hadi bakayım, hadi bakayım. Aferin. Heh, Ada da gelmiş.
Hoppa.
Öykü adayı arıyorduk değil mi biz? Ada da kaydı. Dışarı atma tamam mı topları? Dışarı atma.
Anne, tüm gel topuğumuzu gidelim.
Ne?
Topuğumuzu gel, gel sen de gel.
Tamam ben de geliyorum.
Anne gel gelelim.
Ben buradan geleceğim. Buradan girmek daha kolay. Geldim.
Anne sen de mi gelin?
Ay ada kaydı.
Ne oldu kadar? Ne kadar?
Ay inanmıyorum, inanmıyorum ya.
Anne kadar. Tamam.
Çok güzel değil mi? <laughs> Öykü buradan çık, buradan.
Ne?
Buradan çık gel.
Tamam.
Atla atla atla. Aferin.
Atladım.
Aferin sana. Hadi gel çıkalım buradan.
Tamam. Ay.